Selamünaleyküm değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir türlerle karşınızdayım. Akvaryumumuza yeni türler ekledik. Diğerlerini sahiplendirdik. Bunları da yeni getirdim. Evet, yine yarasa melekleri görüyorsunuz. Yarasa melek var. Kılıç var. Transgenetik tetralar var. XX Large Boy. Platiler var. Ondan sonra lepistesler var. Sri Lanka ve Yellow Tuxedo Gold'lar var. Dostlar. Çok güzel bunların da formları. Tabi kırılıyor. O ayrı bir konu. Karışık karma akvaryum olduğu için. Evet, burada da köpek balıklarımız var. Dostlar, çok güzel bir görselliğe sahip. Çok da güzel anlaşıyorlar. Japonlarımız var. Evet, başka ne var? Vallahi bir dünya şey vardı. Evet, burada da gördüğünüz gibi L144 tülvatozum var. Karidesler var. Sarı ateş neon karidesler ama tabi çıkmazlar. Japonlar yer. Şurada bir L144 daha var. Elma salyangozları var. Hatta şu an eş alıyorlar onlar da. Köpek balığı çıkarsa. <laughs> Buraya da yumurtlamışlar. Onun yumurtasını da gösterebilirsem. Hatta şu an şurada da yumurtluyor galiba. Şöyle göstereyim ben size yumurtasını. Bakın yumurtasına. Yavaş yavaş çıkıyor bir de yumurtalar. Sorry, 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 sorry. <laughs> Şunların renk formları da çok güzel ya. Mükemmel formlara sahipler. Evet. Biraz da buradan bir çekim yapayım. Gayet güzel bitki çeşitlerimiz de var. Vallahi buradaki çoğu bitkinin şeyini bilmiyorum, isimlerini. Yalnız çok güzel bitkiler var. Hepsini özelle diktim. L144'lerin de büyümesini bekliyorum. İnşallah büyürlerse güzel bir yavrular alırız onlardan da. Şeyler de çok güzel bu arada. Transgenetikler. Boyutları falan harika.
Yellow Gold Tuxedo Lepisteslerimiz. Arkada leopar var. Şurada Sri Lanka var. Uzun kuyruk. Ve melek. <laughs> Gayet güzel görüntüler. Japon'a bir bakar mısınız? Tamamen karma akvaryum yapmak isteyenlere hazır kurulu bir tank. Eğer isteyen olursa hepsini şehir dışı gönderimle yapabiliyorum. İstediğiniz her çeşitten var şu an burada. Güzel bir eş. Evet, yarasa melek. Diğer melek çeşitleri var. Bunlar da gördüğünüz gibi transgenetik tetralar. Köpek balıkları, Japonlar. Ne ararsanız var. Şu kılıçın güzelliğine bakar mısınız? Şu form. Çok farklı bir şey. Gayet güzel. Biraz da zeminden çekim yapayım. Maşallah balık dolu. Evet dostlar, eğer isteyen olursa bu şekilde hazır düzen balıklar şehir dışı her yere gönderim yaparım. Yerde Ankara bu arada, bilginiz olsun. Yorumlarda görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese keyifli hobiler.